Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta COLT'U 100 kupa yapacağız. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan COLT'U seçiyoruz. Colt Star Park'ın gözdesi, yakışıklılığı, karizması ve tabanca kullanma hünerleriyle herkesi etkilemeyi başarıyor. Shelly hariç. Shelly ile aralarında bir aşk var herhalde.
Watch out, here I come.
COLT'U seçtik.
Oh, that's gotta hurt.
Yükseltelim. Yükselt.
Sorry, noob.
Yükselt babacığım.
Bullet storm!
Yükselt. Yükselt.
Too pretty for pain.
Ay ya oynayamazsam, bu kadar yükselttim ama bir de oynayamazsam iyice komedi olur. Tamam. O zaman hesaplaşmaya gidiyoruz. Oyna. Haydi bakalım. Acaba nasıl bir karakter? Bunu da ilk defa oynayacağım. Aha. Neredeyim? Aa, bizim takımda bir tane daha var.
Lawn and
Oo. Oo. Ay nasıl oynadığımı unuttum. Ay hayır dur, unutmuşum.
Cena Trophy.
Ay oyunu unutmuşum. Bilmiyorum ya karakteri, unutmuşum. Haydi bakalım.
Lawn and no way!
Hah tamam, süper. Tamam, ısındık şimdi. 8 karakter kaldı. Ölmememiz lazım. Şimdi gidiyoruz kutulara. Kutu. Burada kutu yok. Şuradaki kutulara bakalım. Ay şurada biri var. Kim o? Vuruşu falan iyi bu arada. Şurada. Al. Ah ah, şunları al. Koş koş koş, güç küplerini al. Şunu da al. Ha, şunu da al. Tamam. Şöyle yapalım. Oo. Oo. Biri var. Şimdi. Oo, bayağı vuruyor. Çok iyi. Bak.
That hurts!
Aa!
Prime time, baby!
Hayır. Hayır. Gel lan buraya. Kaçma.
No way!
Gel. Ağzına ağzına vuracağım. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Gel. Gel. Bak. Hayır, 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 hayır. Aa! Kazanmaya çok yakındım ama eğlendim. Ben böyle kana kan dişe diş olduğu zaman çok eğleniyorum. Ve bu bölümde de çok eğlendim. Şimdi oynayalım. Sevdim bu karakteri ama ultisini hala çözemedim. Birkaç el sonra çözerim. Aa, El Primo.
Time That hurt! Oh, feel pretty!
Bizi dostumuz vurdu. Dostuna bile güvenmeyeceksin. Bak dostumuz dedik. Aynı karakteriz. Gelmiş bizi vuruyor. Böyle haksızlık olmaz ya. Ben kimseye bulaşmayacağım abi. Benden uzak durun. Uzak durun benden ya. Temiz temiz kupalarımı alacağım.
Time for...
Gidin, gidin. Beni benimle bırakın. Bak bana geliyor. Gelme, gelme. Pıt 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 ben bir köşede vuracağım.
Hey, watch it!
Aa, gitme. Gitme. Seyit. Hayır. Bak vurduk be. Of be. Sana ben sataşmışım. Sen beni bıraksan. Oo. Oo, 9500. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç.
Oh!
Kaç. Kaç. Kaç abi. Kaç. Bak hedef ben miyim Tayfun? Hedef ben miyim ya?
Hey, watch it!
<laughs>
Selfie time!
Kimle hesaplaşıyoruz? Kim kaldı sana? Bunları alayım. Oo. Bu ne? Bunu vuralım. Tamam. Nerede? Neyse bekleyelim. Susalım. Gel annene gel.
Selfie time!
Oo, LOL gibi değil bu. Neyse şurada bekleyelim. Sıkı sinirlenme kız gel.
Not the face!
Bunun ultisini hala çözemedim. Elbet gelecek bana sataşacak yani.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel.
Bekliyoruz.
Cheater!
Oh, oh, oh.
Cheater!
Ha, böyle adamı yerler. Yes! Çok güzel, çok eğlenceli. Yeni en sevdiğim karakter sensin.
Selfie time!
Her karakter oynadığımda bunu söylüyorum ama gerçekten çok sevdim. Çok hoş bir karakter.
Haydi bismillah. Kim var takımda? Rafael, Geto. Ay çok tatlıymış şu karakter.
Super insane.
Neyse biz kutumuzu alalım. Gelme Shelly. Shelly, Shelly. Vuruşu çok güçlü olan karakterleri çok seviyorum. El Primo'yu o yüzden çok seviyorum. Bana sataşana kadar biri, ben kimseye sataşmayacağım. Kimsenin kutusunu da çalmayacağım. Sana sataşmıyorum. Bak sataşma bana.
Ow!
Sataşma. Sataşma dedim.
That's just
Shelly. Hedef ben miyim ya? Bunu çok söylüyorum ama. Ah! Biri var orada.
no way!
Şunları al, şunları al. Al şunları al. Al, al. Canlan. Ha, kim kaldı? Gideyim şu küçüklerini. Oo.
Not the face!
Aa, hayır. Hayır, hayır, hayır. Aa, çok kötü oynadım. Rafael'e yenildik. Neyse olsun. Tekrar oynayalım. Olsun, yine bence ilk oynamama göre güzel oynuyorum. Işık yüzüme patlıyor. Şöyle dursana biraz. Tamam. Oh be. Böyle daha iyi.
Ron Anthony.
Ha. Şanslı günümüzdeyiz. Ha gayret, ha gayret. Çocuğum hadi silahını doldur. Ah, wow, wow.
Here!
Bak bak bana sataşıyor. Bak çılgın kız 99 yer mi bu numaraları? Yemez. Şöyle bir sinirli atalım. Bir de şöyle yere iz bırakalım. Ay çok eğlenceli. Süresi var. Ha birine yapınca diğeri geçiyor. Okey. E nerede bu millet ya? Birini gördüm. Tamam. Gel. <laughs> Easy. Kolay oldu.
Prime time, baby!
Çok sevdim ya. Yani El Primo'yu satabilirim her an. Ama El Primo'nun yeri bende çok ayrı. İspanyol beyefendim. El Primo. El Primo. Ama bana sataşırsa kötü oluruz.
Ron Anthony.
Sert. Benim kendi kendime girdiğim triplere kop. Oyun karakterine de aşık olma. Oh gel.
Ah, ah, erkeğime saldırma.
Check out my headshot.
Erkeğim, seni öldürmem lazım. Özür dilerim. Özür dilerim erkeğim, seni öldürdüm Primocum. Ama birinin kazanması lazım. Ve o kişi ben olacağım.
Number one.
Aha 6 kişi kaldık. Aha 5 kişi kaldık. Bir yerlerde birileri birbirine girdi. Neyse. Oh. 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 Ah. Wow. Aa.
That hurts.
Oh. Nereye gitti o? Gel buraya. <laughs> Ama böyle olmaz ya.
Selfie time.
Hep kazanıyoruz. Böyle hep kazanacak mıyız ya? <laughs> Sen bir de beni bu oynarken görün. <gasps> O kadar iğrenç oynadım ki o karakteri. Gerçekten. İşte karakterden karaktere göre değişiyor. Yani oyunlarda bence öyle. Oyun oynayabilmek ya da oynayamamak yok. Karakteri oynamak ya da oynamamak var. Yani oyunun mantığını çözdükten sonra bir süre sonra bir de mantıklı oynayacaksınız. Kimseye sataşmayacaksınız. <laughs> Gerçekten amacım ona sataşmak değildi. Kutuyu almaktı ama onu seçtim.
Yok ya.
Ah. Aa, bak işte prensesin intikamı.
Yok ya.
Oyunda karakterleri öldürmek de önemliymiş çünkü daha da güçleniyormuşsun. Ben bunu yavaş yavaş anladım. Öyle. Oh, wow! Oh, bayağı iyi vurdu. Bayağı iyi vurdu, evet. Bence de üzülmelisin. Ama yine iyi dayandık. Tekrar oyna. Tekrar oyna. Haydi bismillah. Şuna bak ya, yakışıklılığına bak. Bizim karakter de iyi.
Watch out, here I come.
Welcome, welcome. Arkadaşlar ben LoL oynamaya da başladım. Yani eskiden LoL oynuyordum. Ya bak, ona geri dön. Ya! Aa, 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 aa. Hayır, bakamayacağım. Bakamayacağım. Aa, neyse Allah'tan kupamız düşmedi biliyorsunuz. Kupamızın düştüğü zamanlar da oldu. Tamam, sana söz veriyorum, durumu toparlayacağım.
Pain.
Helal, helal kızıma. Şunu da satışalım gelin.
Merhabalar.
<laughs> Bir de bana göz kırpıyor. Gerçekten sataşmak istemiyorum ama önüme çıkınca sataşmak zorundayım. Çünkü ilk onlar saldırdığında beni daha çok yaralıyorlar. Yoksa ben de isterim sataşmayayım. Ama sataşmak zorundayım. Oyunun amacı bu yani. Bu kadar da duygusal. Oyunda bile duygusalım ya. Çok duygusal bir topum. <laughs> Neyse yine iyi bitirdik. Yine nazar değdirdik. Kendime ne zaman ki oynayabiliyorum dedim, o zaman nazar değmeye başladı. Demiyorum oynayamıyorsun Zeynep. Yapamıyorsun ya. Beceremiyorsun bu işi. Aa, bu karakteri ilk defa görüyorum. İGV Harry'i. Ben insanlara sataştığım için oynayamıyorum. İşte kendi taktiğimden çıktım. Şimdi gidiyorum kutulara sataşıyorum. Bir de böyle ilk zamanlar ortalara ortalara gitmek çok riskli. Hep böyle köşelerdeki kutulardan başlamak gerekiyor.
Yok ya.
Bir de siz bana tabletten oyna dediniz. Ben geçen tabletten oynadım. Çok kötü oynadım ya.
Yok ya.
Ya. Şurada biri var. Aa! Aldı güç küplerimi. Hayır değil. Hem beni öldürüyor hem güç küplerimi alıyor ya. İnsanda biraz utanma, arlanma olur. Derere. Artık bu sesi ezberledim. Çok sevdim Brawl Stars'ı. Rüyamda bile Brawl Stars görüyorum. <laughs> Benim bir şeye bağımlılık. Ay bu ne? Bu nasıl bir karakter? Dur. Dur. Aa! Oynayamadım. Kaçamadım. Neyse. 2 kupa aldık. Tekrar. Şunu şöyle alacağım. Klavyeyi elimde oynayacağım. Şöyle oynayacağım ya. Böyle oynayacağım. Şimdi siz gördünüz. Görürsünüz. Böyle deneyeceğim.
Klavyeyle mouse'la işim yok ki lan benim. Evet daha mouse'la işim yok. Bir elim mouse'da bekliyorum. Mouse'a gerek yok. Ha şöyle. Mouse'la ne yapıyordum ben? Hiçbir şey yapmıyordum ki mouse'la. LoL'den alışkanlık elimde mouse kalıyor. Dur bakayım yenebilecek miyim? Deneyelim. Tamam. İyi iyi. Şöyle normal koyarsak eğer daha başarılı oturuşuma geçeyim. Oynama oturuşma, tablet kit oturuşu. Elim mouse'a gitmeyince tuhaf hissediyorum ya. Mouse'da kalsın elim. Kaç. Kaç.
Hello, hello, hello.
Kaç. Kaç. Kaç kızım. Kızım kaç. Gizem çek. Çek Gizem. Benim oturuşa bak. Deve kuşu gibiyim. Şuna sataşsak mı ya? Ama buna sataşamayız. 8800 ne ya? Biraz şundan saklanmaya çalışıyorum. Şurada saklanalım. Bekliyoruz. Haha. Şöyle Turan taktiği yapalım. Turan taktiği. Ölsene öl!
Hello, hello, hello.
Ha? Ha? Haydi bakalım. O da burada bir yerde bana saldırmayı bekliyor.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, gel yarim gel, gel yarim gel, gel yarim gel.
안녕하세요. 감사합니다. 제발 인도미나들 감사합니다. 안녕하세요. <laughs> Koreli kardeşlerimizi vurduk ama ne yapalım, çok özür dilerim. Ben Kore canım arkadaşlar ama oyun bu. Haydi bakalım. Birinci olacağım. Haydi bismillah.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Haydi. Ay bu ayıcık sesi nereden geliyor? Senden mi geliyor? Ben de ona göstereyim. Şuraya bir desen döşeyelim. Gittiğimiz yerlerde iz bırakalım. Amacım ona saldırmak değildi bu arada. Kutuyu vurmaktı ama böyle oldu. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh! Hayır, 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 hayır!
Hayır, hayır. Aa! Ayıcığa göz kırptık, bizi hakkını verdi yani. Hakkını verdi. Birinci olamadık ama üçüncü olduk. Bu sefer birinci olacağıma inanıyorum. Canı gönülden. Haydi bakalım.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Denene.
Brawn and beauty.
Bak bak, çılgın çılgın geliyor. Gelme. Şurada. Tok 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 tok. Çok sevdim ben bu karakteri. Tok. Lan. Hehehe, ben öldürdüm.
Oh, that's gotta hurt.
Nita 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 Nita. Come to the me, come to the me Nita. Nita'yı öldürdük. Her aşk gibi bu da bir gün biter. Nita ile olan aşkımız bitti artık. Nita'yı o kadar sevdim ki dün League of Legends oynadık arkadaşlarımla. Tahmin edin kimi oynadım. Tahmin edin kimi oynadım. En iyi oynadım.
Sorry, noob.
En iyi aynı Nita.
Not the face.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel.
Number one.
Nerede? Neredesin? Neredesin? Merhaba, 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 merhaba.
This is too easy.
<laughs> Birinci aldım, birinci aldım, birinci aldım. Yes! Ah! O güç puanı. Hadi, hadi, hadi. O altın. Hadi başka karakter aç. Karakter istiyorum. Karakter istiyorum.
Legendary.
Hayır, bunu istemiyordum. Uf, kupalara bakın. <laughs> Evet arkadaşlar, COLT'U 110 kupa yaptık. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorumlarda oynamamı istediğiniz karakterleri yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Bu arada korku videosu da atacağım. Başka oyunlar da oynayacağım. Şu an bu Brawl Stars serisini yapmaya çalışıyorum.